Hemdem Kadın Kooperatifi iki bin yirmi bir yılında İstanbul Sultanbeyli'de kurulan ilk kadın kooperatifi. Amacımız mültecileri sosyalleştirebilmek, Türkleri de bu sosyalleşmenin içine dahil edebilmek. Ve biz bunu mutfakta yapabileceğimizi anladık. iki bin yirmi bir yılında on kadınla birlikte başladık. beşi yabancı uyruklu, beşi Türktü. Bizler aslında mutfakta birçok alanda çalışıyoruz. İşte bu, e, dijital platformlarda oluyor, web sitemiz var, siparişlerimizi oradan alıyoruz. Bir yandan da mutfağımızda belediyemizin desteğiyle birlikte günlük olarak sekiz yüz yaşlıya yemek dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Kafemizi açtık. Kafeme de yine, e, müşteriler gelip oturup kahvesini, yiyeceğini yiyebilecek şekilde bir alanımız mevcut.
Dört tane burada mutfağa çalışıyorum. Sıcak yemek yapıyorum. Önceden ben Türk yemek yapmak bilmiyorum. Buradan geldim, öğrendim. Çünkü şimdi her şey yapabilirim. Buradaki arkadaşlar hem beraber çalışıyoruz hem dışarıda vakit geçiriyoruz, eğleniyoruz.
Bizim amacımız dezavantajlı, desteğe ihtiyacı olan, kendine güvenen, kendini geliştirmek isteyen, ayakları üzerinde durmak isteyen kadınları kendimize dahil edebilmek. Bizim amacımız kadınları güçlendirebilmek, güçlendirirken de ailelerini güçlendirebilmek. Hemdem Kadın Kooperatifi'ne ulaşmak isteyen ve bizlerden sipariş vermek isteyen kişiler de Hemdem Kadın Kooperatifi'nin web sitesinden bize ulaşabilirler ve böylelikle kadın girişimine desteklemiş olursunuz.